Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir vlog çekeceğiz. Günlük vlog olacak. Konuşmalı olacak bu sefer. <laughs> Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ee, kalktım işte sabah. Yaklaşık on dakika falan oldu. Saat on buçuğa falan geliyor. Şimdi elimi yüzümü yıkadım. Ondan sonra hemen üzerimi değiştirdim. Hemen kısaca şöyle küçük bir makyaj yapacağız. Ondan sonra evi temizleyeceğiz beraber. Süpüreceğiz, sileceğiz. Ondan sonra süpürdükten sonra da kahvaltı hazırlayacağız. Çünkü bugün Burcu gelecek. Ee, belki bilenler biliyordur. Burcu benim yakın arkadaşım. O gelecek. Onunla beraber sohbet edeceğiz. Ee, oturacağız, konuşacaklarımız var. Ne zamandır görüşmüyoruz zaten Burcu'yla. Öyle yapalım dedik. Şimdi hemen hızlıca hazırlanalım. Evet. Şimdilik yeter. Evet. Yatak odasını bitirdik. Ee, bir geçerken <laughs> giyinme odasına uğramayı düşünüyorum. Birazdan. E, şu elimdeki bardağı bırakayım. Hoppala. Evet. Şimdi bir iki dakika giyinme odasına uğrayacağım. Ee, çamaşırlar zaten daha kurumamış. Hmm. Tertemiz bir gün. Biraz camı açalım Birkaç dakika cam açık kalsın. Evet, şimdi geldik salonumuza. Salonda önce ne yapıyoruz? Camları açıyoruz, perdeleri açıyoruz. Biraz havalanması gerekiyor. Ondan sonra şöyle masa aslında toplu ama kitapları kaldırsam mı emin değilim. Onlara bakarız. Buraları toplarız. En sonunda süpürürüz. Mutfağa geçeriz. Harika fikir. Hadi başlayalım. Şimdi evi süpürelim. Evet. Şimdi sırada mutfağımız var. Ee, mutfak aslında çok dağınık değil. Ama yine de bir elden geçiririm, bir süpürürüm, masayı silerim. Masa çok dolu topluyor çünkü. Ondan sonra çöpleri atarım. Sonra hızlıca bir market yaparız. Bir markete gider geliriz. Market zaten alt katımda. <laughs> Anlatmaya gerek yok, çok uzakta. O yüzden bir aşağı iner marketten böyle hani güzel bir şeyler alırız hemen kahvaltıya hazırlamalık. <coughs> Ondan sonra devam edelim. Evet, şimdi dışarı çıkıyoruz hemen. Dışarı dediğim de market alt katta. Oraya gidiyoruz. Hemen bir şeyler alacağız. Sonra doğru eve.
Rolleri kes bendik.
Videoda yamultsam komik olurdu.
Evet gerçekten. Ama yamulttum zaten artık onu.
Evet, bir daha da bir daha yamulttum sandım biliyor musun?
Hadi bye. Almış mısın?
Yes.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar tekrar selam. Ee, kızlar geldiğinde, yani Burcu geldiğinde kahvaltı hazırlarken e, video çekemedim. Zaten Burcu geldi, kahvaltı yaptık, ortalığı topladım. Sonra annem geldi. Annemle otururken Aynur'la konuştuk. İşte Aynur da geldi vesaire vesaire. O ara hani böyle bir hızlı çekim bir video çektim. Hani oturuyoruz beraberiz, sohbet ediyoruz falan filan diye. Ondan sonra tek tek hepsini gönderdim. O arada yemek yaptım, nohut yaptım. Birazdan pilav yapacağım. Yavuz gelecek saat sekiz buçuğa doğru. Bu arada saat şu anda sekize beş falan var. İşte o gelecek. Onunla yemek yiyeceğiz. Birazdan işte dediğim gibi pilav yaparım. Pilavın yanına işte salatadır vesaire. Sonra işte çay, mutfağı topla, çay koy. Sonra oturur beraber televizyon izleriz. Belki kitap okurum. Kitabımın son elli sayfası falan. Belki daha az kalmıştır. Kitap okuruz. Öyle. Bu arada derslerim var. Aslında derse başlamam gerek ama büyük ihtimalle yarın başlarım. Derslerim ne derseniz ben sertifika alıyorum. Ee, İstanbul Enstitüsü'nün verdiği bir sertifika. Eczacılık yardımcısı sertifikası aldım. Şöyle belli bir sınava giriyorsun. Önce belli bir şekilde ders görüyorsun. Sonra seni sınava tabi tutuyorlar. Sınava giriyorsun ve yetmiş puanın üzerine geçtiğinde sana e, şey veriyorlar, sertifika veriyorlar. Tabii ki işe girimlerde yardımcı oluyor. Ben de dedim ki hazır evdeyim. Neden sertifika almayayım? Şimdi bir derse daha kayıt oldum. Ee, onu düşünüyorum. Yani derse geçmem lazım. Ama yarın geçerim diye düşünüyorum. Zaten sınavlar cumartesi pazar günü oluyor. Şöyle oluyor, onu da anlatayım. Giriyorsun, işte İngilizce bile var. E, Korece var, İngilizce var. Aklınıza gelebilecek çoğu şey mağazacılık yönünde var. E, ders veriyorlar.
Ee, akşamlar oluyor zaten. Gündüzleri olmuyor. Seni, e, yirmi iki iş günü, yani hafta sonları dahil değil, normalde bir ay diye geçiyor. Hani hafta sonları çıkar, yirmi iki iş, iş günü içerisinde ders veriyorlar sana. O da şöyle, akşam, yani bir hafta içi gibi düşün. üç kere ders veriyorlar. üç tane farklı dersin oluyor. üç tane farklı slide şeklinde. O anda girmek zorunda değilsin. Canlı derslere katılmak zorunda değilsin. Ama sonradan da dinleyebiliyorsun zaten. Ben genelde öyle yaptım. Çünkü hani akşam Yavuz falan olduğu için hani televizyon izliyoruz, film izliyoruz. Gerek yok. Gündüzleri falan izledim. Sonra seni hafta sonları sınava sokuyorlar. Ee, işte yirmi yirmi beş dakikalık, tam süreyi hatırlamıyorum. Bir sınava sokuyorlar. yirmi beş, e, soru oluyor. yetmiş puanı geçtiğinde de, e, sertifika şansın oluyor. Şöyle de bir şey var. Diyelim ki yetmiş puanı alamadın. Onlar sana zaten bir tane ödev veriyorlar ama çok kolay. Hani kompozisyon yazıyorsun gibi düşün. Makale yazıyorsun gibi düşün gibi. Bir konu veriyorlar, onun üzerine yazıyorsun falan. Ya da deneme, deneme sınavlarına giriyorsun. Bunlar da sana ek puan getiriyor ve yetmiş almam daha iyi oluyor. Hani daha kolay oluyor. Tabii ki ben hiçbirini yapmadım. <laughs> Ben sadece şöyle oldu. Direkt sınava girdim. Zaten ilkinde şöyle. Ee, ilkinde başarılı olamadım. Neden? Sürem yetmedi. Hani görmeniz lazım. O kadar heyecanlıydım ki. Hani böyle zaman yetmiyor gibi oldu. Mesela bir de şey yapmışlar. Şaşırtmalı hiçbiri hepsi gibi bir şey vardı. Yanlış anlamışım ondan sonra. Ve doğal olarak yapamadım. İkincide de tamamen konuları bilmediğim bir yerden <laughs> geldi. Ee, ama üçüncüde yaptım ve seksen altı aldım. Şöyle oluyor. Mesela bir aylık süre var ya, yani üç hafta gibi, üç hafta sonunuz var. Öyle düşünün. üç hafta sonunuzda da birincide geçemediniz, ikincide yine, yine girebiliyorsunuz. İkincide geçemediniz, üçte yine girebiliyorsunuz. Ya da hiç geçemediniz, tekrar kayıt olup tekrar devam edebiliyorsunuz. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir uygulama. Ve şey, hani mesela beş yüz kişilik bir kontenjanı var, tamam mı? beş yüze kadar ücretsiz girebiliyorsunuz çoğu derse. beş yüzü geçtikten sonra bazı derslerde otuz lira, işte altmış lira gibi civarlar olabiliyor. Hani fiyat tutarları olabiliyor falan. Bunda da, e, bazı dersler bu arada daha pahalı. yüz on liraya da ders var direkt. Ondan sonra yetmiş liraya da var, seksen liraya da var, doksan dokuz, yüz lira işte neyse. Bu şekilde de olabiliyor. Derse göre değişiyor, konuya göre değişiyor. Tavsiye ederim. Çok güzel, gerçekten güzel bir uygulama. Hele ki şu zamanlarda çoğu insan evde. Ee, neden olmasın ki diye düşünüyorum. Böyle işte arkadaşlar. O yüzden dersi yarın yaparım diye düşünüyorum. Yarın yeni bir kitaba geçmem lazım zaten. Kitap da okuruz.
Bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Benim bir günüm bu şekilde geçti. Yani şimdi karantina döneminde olduğumuz için de zaten ne yapıyoruz? Yani hani dışarı fazla çıkamıyorsun. E, kafeler kapalı zaten, iyi ki kapalı da hani yapacağın şeyler kısıtlı. O yüzden bugün evdeydim. Misafirlerim vardı. Onlarla ilgilendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir gün bunu diyeceğimi gerçekten hiç ummazdım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.